Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün civcivhanedeyiz. Burayı telle kapattım böyle. Civciv yeri yaptım böyle arkadaşlar. Civcivleri dövüyorlardı. Köpekle başlı saldım. Civcivleri çok dövüyorlardı arkadaşlar, tavuklar falan. Rahat vermiyorlardı. Şşt. Ben de böyle bir çözüm buldum. Etlikler burada arkadaşlar. Etliklerimiz burada. İspenç horozumuz burada. Beyaz ligorinlerimiz burada. Sonra e, çaparımız burada. Ördeğimiz burada. Bu ördekleri de arkadaşlar buradan çıkartacağım şimdi. Hatta şimdi elimdeyken çıkarayım. Şöyle elimdeyken çıkartayım arkadaşlar. Bu kümese koydum arkadaşlar. Anneyi, babayı, yavruları. Bunları da koyalım. Anne baba orada hepsi. Bunları da koyalım. Sıkıntı olmaz. Oraya niye koydum? Yem veriyordum. Bunlar dalıyor. Yem yedirtmiyor o ördeklere. Bugün bayramın birinci günü arkadaşlar. Herkesin bayramı mübarek olsun. Öncelikle. Şimdi bizim civcivler burada. Bizim bir video çekeyim. Bayramdan sonra bir tane daha video atacağım arkadaşlar. Hatta atacağım videoyu şimdiden söyleyeyim. Şu tavuk hastalandı arkadaşlar. Düzelttim üç gündür ben de karton içinde besliyordum. Onun videosunu da atacağım bayramdan sonra. Ağacı kemiriyor ya. Psikopat ağacı kırdı öyle, bak nasıl çekiyor. Bak bak bak. Bunlar da maşallah güzelleşti. Bu etlikler de maşallah bayağı kilo almış. Arkadaşlar benimkiler buğdayı az diyor mesela. Hediye gelenler bunlar felaket. Bir üç ay sonra bunlar yerinden kalkamayacak. Etlik çıktı bunlar. Ben bir tane daha abiye sordum. Abi bunların hepsi etlik dedi. Çiller falan. Beyaz. Benimkiler normal tavuk dedi, köy tavuğu. Ama onlar etlik dedi. Kesiye. Ben de arkadaşlar yer miyiz yemez miyiz bilmiyorum da olmadı en kötü satarım arkadaşlar. Ben, benden isteyen var şu tavukları falan. İşte arkadaşlar şu an kimse piyasasını bilmediği için çok düşük para diyor mesela. Şuna ben para, benim verdiğim paranın üstüne verilmiyor yani. Ben kaç para verdim? yetmiş beş ile yüz lira arası. Kadın gelmiş diyor yüz lira vereyim arkadaşlar, ben yirmi beş lira için besleyemem bu hayvanı. Kaç aydır bende? Neredeyse bir seneye doğru gidecek.
Ha ne zaman kalkmış, ne zaman yumurtayı bırakır. O zaman hadi eyvallah da aldığın paraya değmiyor yani. Şimdi ben bu civcivleri büyüteyim. Tanesini yüz milyondan üç kilo gelse şu an tavuğun kilosu kaç para? kırk. yüz yirmi lira para yapar. Şeyi, üretim şeylerinde beslenir. Benimki doğal hayvan. Civcivler de bir yer keşfetmiş arkadaşlar. Oradan sürekli kaçıyor. Şimdi oraları kapatacağım. Yeni kümes yapacağım dedim arkadaşlar. O kümeste en yakın zamanda getireceğiz. Babam köyde olduğu için getiremiyoruz. Onu da en tez vakitte getirmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Bu civcivleri, mivcivleri, etlikleri ayıracağım arkadaşlar. Böyle olmuyor arkadaşlar. Hepsini ayırayım gitsin. Kim nerede duracaksa orada dursun. Kendime ayıracağım birkaç tane. Bunların da ibikleri düşmeye başlamış arkadaşlar. Bakın. İbikleri düşmeye başlamış. Böyle arkadaşlar. Böylece videonun sonuna geldik diyelim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.